Merhaba Luka. Konuşmaya gelen bir ziyaretçiniz var. Onu buraya getireyim mi?
Evet, getirebilirsin. İşimi bitirdim ve artık misafir ağırlayabilirim. Ne istediğine dair bir fikrin var mı?
İsa'nın tarihiyle ilgili çalışmanızı duyduğu için buradaymış ve sizinle bir hikaye paylaşmak istediğini söyledi.
Sanırım onu içeri almalısın. Ne söyleyeceğini duymak istiyorum.
Size Bethlehem'den sıcak selamlar getirdim. İsa'nın hayatı hakkında daha fazla bilgi topladığınızı duydum ve size yardım etmek istiyorum.
Ne bilgisi getirdiniz? Bana ne söylemek istersiniz?
Eminim İsa hakkında birçok hikaye duymuşsunuzdur. Ama bu çok, çok uzun, uzun yıllar öncesine ait bir hikaye. İsa Bethlehem'de doğduğunda sürülerinin yanında nöbet tutarak geceyi kırlarda geçiren çobanlar vardı. Rabbin bir meleği onlara göründü ve Rabbin görkemi çevrelerini aydınlattı. Büyük bir korkuya kapıldılar. Melek onlara şöyle dedi.
Korkmayın. Size bütün halkı çok sevindirecek bir haber müjdeliyorum. Bugün size Davut'un kentinde bir kurtarıcı doğdu. Bu Rab olan Mesih'tir. İşte size bir işaret. Kundağına sarılmış ve yemlikte yatan bir bebek bulacaksınız.
Birdenbire meleğin yanında göksel ordulardan oluşan büyük bir topluluk beliriverdi. Dediler ki,
En yücelerde Tanrı'ya yücelik olsun. Yeryüzünde onun hoşnut kaldığı insanlara esenlik olsun.
Melekler yanlarından ayrılıp göğe gittiklerinde çobanlar Bethlehem'e gitmeye ve meleğin kendilerine anlattığı bu olayı görmeye karar verdiler. Aceleyle gittiler ve Meryem'le Yusuf'u ve yemlikte yatan bebeği buldular. Onları görünce çocukla ilgili kendilerine anlatılanları bildirdiler. Bunları duyanların hepsi çobanların söylediklerine şaşırıp kaldılar. Çobanlar işitip gördükleri her şey için Tanrı'yı yücelttiler ve onu överek geri döndüler.
Bu İsa'nın doğumu hakkında inanılmaz bir hikaye. Bu hikayenin birkaç bölümünü duydum.
Ama henüz İsa tarihi ile ilgili çalışmama dahil etmedim. Çünkü hala araştırıyorum. Ve görgü tanıklarının ifadelerini arıyorum. Söyler misin? Bu hikayenin doğru olduğundan emin misin?
Evet, bütün bunların hepsi doğru. Çünkü ben o melekleri gören ve işiten çobanlardan birisiyim. Ben de bizzat Bethlehem'e gittim ve bebek İsa'yı orada yemlikte yatarken gördüm.
Vay canına. Bu gerçekten de harika bir hikaye. Şimdi aynen anlattığın gibi yazayım ve kitabıma onu ekleyeyim. Bu tarih dersi için çok teşekkür ederim. Bunun için sonsuza dek sana minnettarım dostum.